Yeni bir oyun deneyimiyle herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gaforcenowblackdesrent oyunumuzu deneyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin videomuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlarım, benim şu an oyunumuza girişimizi sağlamış bulunmaktayız. Oyunumuz Metin ikiye benzer bir oyun sevgili arkadaşlar. Burada da boss kesme gibi şeyler yapıyorsunuz. Benimki şu an karakterim büyücü. Bu yüzden yani benzer benzer çok karakter var. Geçeceğim. Aa, boss ortaya çıktı. Bu boss ama aşırı güçlü. Şansımı bu boss'ta deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar, siz de beni o sırada izlemiş olursunuz. Bakalım alabilecek miyim diye. Ben gerçi bu, bu karakterle beyaz zor çünkü geç beyaz erken daha saldırmam için ama şansımı deneyelim bakalım. Kanka yanlış geldim ben galiba. Ya lan. Allah kaç kaç. Kanka ben yanlış geldim. Be, sola gidecektim be. Benim yolum sağ taraftaydı. Aslında kim beni buraya soktu ya? Ben sağdan gidecektim. Lan kaç oğlum, kim bizi buraya soktu ya? Hangi manyak bizi buraya getirdi? Yok kardeş, şunu ben. Ben seni alacağım kardeş. Ya ben seni ya sen beni. Şansımızı deneyeceğiz. Geldim kardeş, selamünaleyküm. Lan selam verdik, boşta çıktık be. Bir dur. Bir dur bir dur bir dur hazırlanayım. Baba. Kaçarsan kovala. Hadi kaçarsan kovalarım, hadi vur hadi. Tala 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 tala. Vurursan vurursun. Lan yerin güzeldi ya, niye geliyorsun? Yerin güzeldi lan. Oyun bozanlık etme. Ha, oyun bozanlık etmesene kardeşim. Yerin gayet fıstık gibiydi. Lan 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 dur dur dur. Lan öleceğiz. Lan yürü git. Yürü git.
Ha şöyle kaç kaç. Hı, adamın derdine bak ya, gelmiş. Şöyle ben de al deprem. Evet orada dur bak, orada dur kanka, tamam. Lan gelme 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 lan, gelme buraya lan, yürü git. Ya bas git kardeşim, bak zaten sabahtan akşama kadar sana vursam ölmezsin, bas git bari lan. Ya, ya oğlum ne ya ne laf adam anlamazsın ya. Anlaşabilirdik oysa ki aramızda kısaca. Anlaşabiliriz, yapma bak. Anlaşabiliriz diyorum bak, yapma diyorum bak, anlaşabiliriz. Lan anlaşabiliriz diyorum ya. Aman. Bekle lan, bekle. Lan şimdi değil. Lan yürü git. Lan dursana oğlum. Lan dur. Bas git. Bas git. Ha şöyle. Ha. Şöyle canımı bassaydım ya. Can basamadık. Şöyle şimdi bekle hele sen, bekle bekle. Ben de içinden geçeceğim, merak etme. İki dakika bekle sen. Tut kendini, şunları içeyim. Neredeyse maksimum sağ. Evet şimdi bekle. Tamamdır. Gel şimdi yedim seni. Gel lan. He, al şunu. Lan. Lan şakaydı. Oğlum şakaydı lan. Abi şakaydı o. Ya. Gelme bak. Bak pis olur bak. Gelirsem oraya kötü olur. Bak git. Oğlum bak git. Bak git. Ha şöyle. Laftan anlıyor en azından. Şöyle. Evet şimdi bekle. Şimdi yedim seni. Boz. Oğlum bak git. Al sana, al sana, al sana, al sana. Lan. Oğlum lan kaç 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 kaç. Lan ne baş belası adammışsın ya. Ne baş belası adamsın oğlum. Az. Ne baş adam, belası adam ya. Şey canımı fırlayayım, geleceğim, merak etme, geleceğim. Geliyorum. Ben geldim. Yedim seni. Allah. Allah belanı verecek oğlum. Ya oğlum bir dur, gözünü seveyim. Bak anlaşabilirdik oysa ki seninle kısaca lan, canı da gitmiyor ki. Bunu ben bu sabahtan akşama kadar o zaman seninle uğraşacağım. Ya ben seni ya sen beni. Kim sever be... Lan, lan oğlum bak yerin güzel bak, uzaktan uzaktan. Uzaktan uzaktan bak, uzaktan uz ya uzaktan uzaktan oysa ki ne fıstık gibi adamsın ama Bak uzaktan yakışıklısın bak. Bak sana bir yenge bile yaparız. Ya bak oğlum bak yapma bak sana bir güzel bir yenge de yaptırırım. Bak gelme. Şöyle canım basayım ya. Bu ne ya? Bu ne? Kim beni buraya getirdi arkadaş ya? Ham belasına geldik. Beceriyoruz güzel güzel. Şöyle canımı basmadan ben bunu yaklaşamıyorum bile. Şunu da iç. Neyse. Şöyle ben geldim. Oh. Elektrik voltasını al. Oh. Volta bağlarım oğlum seni. Neyse vazgeçtim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ya bırak sal beni. Sal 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 sal. Sal beni. Yeğenim benim sal. Ya oğlum bak git ya. Ya kimse de yok ki yardım etsin. Ben bunu nasıl geçiyorum? Allah belasını verdin. Neyse şuradan şu gücünü çalayım biraz. Aa, tamam. Şöyle. Ah kükreme oğlum. Volt'ta da işe yaramıyor ki. Volt veriyorsun. Bilmiyorum, her şeyi veriyoruz ama. Evet lan. Tam bir ya canın gitse ne olacak sanki lan. Oğlum. Ya. Bas git ya, bas git ya. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne ya? Üf. Ya bak git oğlum. Bak burada kim kime hadi. Lan abi, abicim bak şakaydı, bak şakaydı. Yanlışlıkla vuruyordum oğlum. Yanlışlıklaydı lan, yürü git. Yanlışlıklaydı ya. Hı, şöyle benim mekana gel. Ha, şöyle. Hadi vurabiliyorsan. Kaçarsan kovalarım yakışıklı adamım. Gel coşkuyu. Ver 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 coşkuyu. Ver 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 coşkuyu. Ana ana de. Vuramazsın ki. Oğlum sen oradan bana vuramazsın bir kere. Ama oğlum bak yerin güzeldi bak ne güzel canın da gidiyordu. Öleceksin öyle. Ver coşkuyu. Ver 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 ver. Ver coşkuyu. Ver ver ver.
Ve coş. Lan bas git bak, sabahtan da seninle uğraşamam. Bak benim işim gücüm var. Bak yeğenim bak işim gücüm var. Çok fazla uzatıyorsun bak meseleyi. Halbuki ikimiz aramızda halledebilirdik. Çok uzatıyorsun meseleyi. Neyse bunu bari şunları böyle ya. Hadi oğlum siz gelin hadi. Hadi lan siz vursanıza. Babanız vuruyor diye siz. Yani öyle gidin. Ha şöyle. Ben geldim. Ba ben gidiyorum. Yok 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 gelmedim kardeş, gelmedim gelmedim gelmedim. Ben gidiyorum aslında. Ben gidiyordum bak. Ben gidiyordum. Gelmiyordum. Bak gelmiyordum diyordum sana oğlum. Bak git. Ha şöyle. Evet arkadaşlar, videoyu burada kısaca bitireceğim. Adamı yenecek gibi değil yani. Ben yapamam. Vazgeçtim vazgeçtim. Yok ya olmaz yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da kötü bir videoydu ama ne yapalım. Başka bir gaforcenow videosunda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.